Bir Zamanlar Çukurova muhteşem bir hikayenin yanı sıra televizyon izleyicisine birbirinden keyifli karakterler de hediye etti. Yapımın başarılı oyuncularına Bir Zamanlar Çukurova'da izlemekten keyif aldıkları karakterleri sorduk.
Şermin. Mesela o beni çok eğlendiriyor. Çünkü Sibel yazılmayanı da oynayan bir oyuncu olduğu için nidaları, en çok da şeye gülüyorum. Yani orada konuşup konuşup hep çıkarken bir repliği olur onun. Asıl ana fikrini söylediği ve saçları da onun böyle şey sanki hani dedikodu yaparken diğer arkadaşlarına da böyle sinyaller yolladığı. O beni çok eğlendiriyor.
Ben hepsini seviyorum, öyle bir ayrım yapamam yani. Ama en çok tabii şöyle bir şey söyler. Boşanalım Şermin. <laughs> Turgay abi çok seviyorum yani. O sahneleri çok hoşuma gidiyor. Çok gülüyorum yani.
Şermin, boşanalım. Hadi, hey de bitsin bu iş.
Sevsinler. Kocaymış.
Boşanalım Şermin. Bana hesap mesap da verme. Şermin,
Hı.
boşanalım.
Başlama gene Sabahattin.
Tüm tutkusuna rağmen Sabahattin'in sakinliğini bozmayan hali izlemesi keyifli anlar sunuyor.
Bayılıyorum. Ben Şermin'e bayılıyorum. Her ne kadar evet hani dizinin kötü karakteri gibi görülse de e, ben de buna bir tatlılık, bir sempatiklik kattığımı düşünüyorum. E, ben çok seviyorum. Umarım seyirci de seviyordur ki sevdiğini düşünüyorum.
Boşanana kadar burada kalacağım.
Öyle mi? Bundan sonra yemeğini kendin yaparsın, çamaşırını da kendin yıkarsın o zaman. İşte böyle kapıma gelirsin Demir Bey. Demek problemleriniz var. Eğer biri varsa Sabahattin.
Ne yaparsın?
Seni kim ne yapsın be? Uyuz sünepe. Şu haline bak.
Konusu gelmişken Turgay Aydın'a da mikrofonumuzu uzatalım. Acaba Sabahattin Şermin'e hiç aşık olmamış olabilir mi?
Aşk olabilir. Ama aşk zaten sevgiye ve güvene dönüşmediği zaman, evrilmediği zaman tam tersini yaratır, hayal kırıklığı yaratır. Sabahattin bunu yaşıyor. Yani mutsuz bir adam. Sana boşanma davası açtım.
Efendim?
Evden gidiyorum. Bugün yarın mahkeme celbi gelir. Burada kalman doğru olmaz.
Sen şaka mı yapıyorsun Sabahattin?
İlk defa duyuyormuş gibi bakma Şermin.
Bir Zamanlar Çukurova'nın tartışmasız en göz alıcı karakterlerinden biri Saniye. Televizyon izleyicisi olarak bu tatlı sert kadına bayılıyoruz.
Ben de herkese bayılıyorum.
<laughs> Bunu bu kadar dile getiren herkese. Birincisi çok mutlu oluyorum. E, ikincisi bazen e, sette yönetmenlerimizin de büyük desteğiyle tabii ki ve yani yapımında bir boş alan bırakılıyor bize oyun oynamamız için ve onun içinde devinebiliyoruz. Bu her zaman mümkün olmayabiliyor. Burada çok özgürüz oyunla ilgili.
Sen daha kocanı beğenme.
Ya ben seni beğenmez olur muyum? Benim dostunum. Ben seni beğenmez olur muyum? Benim paşam. Seni beğenmez olur muyum? Benim bu güzel evimin direği.
Mutfağın sultanı kim?
Sensin sultanım, sensin. Kız saniye. Bu incikler çok güzel olmuş. Bir tane daha koysana kız hadi. Doyamadım.
Zukkum ye, zukkum. Zukkum ye.
Bülent Polat'ın hayat verdiği Gaffur, yapımdaki yıldız karakterlerden biri.
Karşılıklı oynadığım genelde Bülent abi var. Gaffur karakterini canlandıran. Hem keyif alıyorum, hem heyecanlanıyorum ve de bana e, inanılmaz yardımlar oluyor. Bu konuda onunla da ayrı bir zaten beyin fırtınası yapıp e, bir olayın içerisine daha rahat girebiliyorum. İzlerken de e, çok beğeniyorum yani Gaffur'u.
Ekibimizdeki bütün oyuncular tabii ki yani. Şimdi hani sıralama yaparsak haksızlık yapmış oluruz ama ben e, bir zamanlar Çukurova'yı izlerken Gaffur sahnelerine, Gaffur sahne sahnelerine, e, Sabahattin Şermin sahnelerine bayılıyorum mesela. E, genel manada onları izlerken çok büyük keyif alıyorum.
Ben ağır kaldıramıyorum. Anlamıyor musun?
Ya neyi anlayacağım saniye?
Ay senin cehaletin artık arşa çıkmış, arşa. Ya bir kadın niye ağır kaldıramaz? Boş mu yani? Hiç mi bir şey bilmiyorsun?
Heyecan dolu bu serüven pek çok sürprizli sahnesiyle üzerimizde büyük etki bırakıyor. Demir Yaman'ın Huğlar'da felaketle sonuçlanan o anı Murat Ünalmış'ın zihnindeki en etkileyici sahnelerden biri.
Üzücü bir sahneydi o çocuklar, o ağlayan kadınlar. Onları görmek benim için tabii e, o hissi yaşamak e, acı verici tabii ama biz oyuncuyuz. Her sahneyi aynı heyecanla, aynı istekle oynamak durumundayız.
Yakın onları!
Duygu yüklü hikayenin gururlu kahramanı Yılmaz'a hayat veren Uğur Güneş'in favori sahnesi bakalım hangisiymiş?
Konakta bir sahnemiz vardı bizim şeyle, Züleyha'yla. O sahneye mesela çok etkilenirim. Açar, açar izlerim mesela. İlk kıskandığı sahnedir Demir'i.
Niye bu kadar büyütüyorsun?
Şu, şurada çekmiştik hatta. Mesela o, bazen izliyorum mesela o sahne çok etkiliydi.
Nasıl olacağını gösterdi. Bunlar buraya, şunlar şuraya. Kaybettik ne istiyormuş? Ne var bunda?
Bu saatte mi aklına gelmiş adamın?
Ben ne bileyim ya. Ben mi dedim bu saatte çağır diye? Zaten canım burnumda. Niye beni üzüyorsun gece gece Yılmaz?
Kıskanıyorum seni çünkü.
Bülent Polat'a göre en etkileyici anlar Kerem Alışık ve Uğur Güneş'in birlikte yer aldıkları Fekeli ve Yılmaz sahneleri.
Kerem abiyle ben tiyatroda çalışmıştım zaten. Oğlunu oynamıştım yıllar önce Sadri Alışık Tiyatrosu'nda. Kerem abinin bir de severim. Onun günlük anlatımında da vardır o şiirsellik. O sahneleri çok keyifle izliyorum. Ee, dinle, özellikle dinlemesi de çok keyifli sahneler oluyor.
Bak bu kitapta Şems'in dediği gibi yapacaksın. Bir gül kadar güzel olacaksın ama dikeni kadar zalim olmayacaksın. Öyle bir söz söyleyeceksin ki ya yaşatacaksın ya öldüreceksin. Ama asla yaralı bırakmayacaksın.
Bir zamanlar Çukurova ekibi iyi bir iş çıkarmak için çok çalışıyor. Tüm bölümler her biri için tarifsiz bir heyecan.
Müthiş heyecanlandırıyor korkudan ziyade. Çok heyecanlı. Hem hani düşünsenize ilk işiniz böyle oyuncularla, böyle bir yönetmenle çalışmak, Faruk Teber olsun, Murat Saraçoğlu olsun ve böyle bir ekiple çalışmak müthiş bir e, mutluluk benim için. Korku hiç yok.
Ya ben e, diziyi zaten izlerken genelde ayakta izliyorum. <laughs> Yani hemen hemen bütün sahneler e, şey benim için, e, beni heyecanlandırıyor. Konuşarak izliyorum bir kere. Biz bir grup izlemesi yapmıştık. Ben sürekli konuşmuştum <laughs> seyirci gibi.
İçeride de gıcır gıcır makineler var Yılmaz. Hepsi de yeni. Senin mi?
Benim. Hayırdır?
Hiç.
Soy bakalım şunları.
Acemi asker miyim ben ya? Ben bu konağın kahyasıyım, kahyası.
Kahya mısın sen? Kahya mısın? Benim canımı sıkma Gaffur.
Bir zamanlar Çukurova ekibi verdikleri emeğin izleyicideki karşılığını bulmanın mutluluğunu yaşıyor.
Dizinin bayağı izleyicisi var. Yani tabii ki de <laughs> bir olduğumuz için normal. Ee, burada çok fazla var Adana'da. Fakat İstanbul'da da aynı şekilde. Yani bir alışveriş merkezine gittiğimizde de e, neredeyse aynı tepkiyle karşı, karşılaşabiliyoruz. Çok sevdiler, çok sahiplendiler hikayeyi. Bu da bizim için çok güzel bir duygu.
Bir Zamanlar Çukurova A T V'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.
Bir Zamanlar Çukurova A T V'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.
Ve unutmayın, dizi A T V'de izlenir.
Saniye ve Gaffur. Komik, sevimli, zaman zaman sinir bozucu, hatta bazen kötüler. Onları zirveye taşıyan şey ise T V dünyasında rastlamadığımız bir çekim gücüne sahip olmaları. Saniye'yi parlatan Selin Yeninci şu sıralar en dikkat çeken isimlerden. Güzel oyuncunun bu başarısı kesinlikle tesadüf değil.
Bu toprağı tanıtan e, filmler e, izledim. Daha önce yapılmış e, burayla ilgili eski dizilere şöyle birkaç bölüm baktım. Benim ilk hedefim bu işi e, Adanalılara beğendirmekti. Gerçekten bu şiveyi bilen babaanneleri, dedeleri böyle konuşan e, seyircilerimize e, beğendirmekti. E, yapımcılarımızdan rica etmiştim. Birkaç gün erken geldim ve Adana'da çok uzun uzun her gün yürüdüm. Ses kaydı yaptım. E, kadınlar hamamına gittim. <laughs> Hamamdan e, videolar, ses kayıtları. E, sonra internette Adana'ya özgü kelimeler. E, bayağı, bayağı oturup matematik olarak e, onu karakterin içine yerleştirmeye çalıştım.
Allah'ım, niye bütün aptallar beni buluyor? Fadik, böyle şeyler söyleme. Bir gün Demir Bey'in kulağına gider. Vallahi ben bile seni kurtaramam ha. Kadasını aldım. Öyle zıv zıv dolanma. Her yeri cincik gibi yap, öyle gel, tamam. Kız Fadik. Gözünün önünde süt taşıyor. Avel avel bakayım be yavrum.
Selin Yeninci karakteriyle ilgili her ayrıntıya özen gösteriyor.
Ele çok önem veririm. Yani oyuncunun elinin yalan söylemediğine dair bir içgüdüm var. Göz söylüyor ama el söylemiyor. O yüzden elle, o şeyin elime yakışmasıyla mutfak, mutfakta onu inandırmam gerekiyor çünkü. Bir de yaşım da küçük. Biraz da onun da paniğine girerek genel olarak elle daha geniş davrandım, ellerim. Öyle bir tavır çalıştım.
Bu adam var ya, bu adam sana aşık olmuş.
Aa, kocam duyarsa öldürür onu, öldürür. Çabuk gitsin buradan, ben istemiyorum onu. Çabuk gitsin, gitsin.
Kız nesi var ya? Artist kimin adam? Nerede kaldın büyük hanım? Nerede kaldın? Gel artık ya. Gel al şu bebeği benim başımdan.
Saniye ve Gaffur ikilisi komedinin kenarında durup bir zamanlar Çukurova'da izleyiciye çoğu zaman tatlı bir nefes aralığı sunuyorlar.
Kariyerim boyunca e, Aynı proje içinde hem komedi hem drama yapmadım. Çok iyi konsantre olmanız gerekiyor ve çok dengeli gitmeniz gerekiyor. İki, iki duygunun birbirine karışmaması gerekiyor. Yani bir yerde artık dramatik sahnenin de hakkını vermeniz gerekiyor ama komediye de sıçramamalı orası. Komik sahnenin de çok komik olmaması gerekiyor. Yani çok ölçülü bir şeyde ilerlemeniz ve duygu devamlılığınızı çok iyi tutmanız gerekiyor.
Gaffur neredesin?
Gittiler mi?
Yok gitmediler. Salona yer yatağı yaptım, orada yatıyorlar. Çık, çık. Gece gece ne işler açtın başımıza ya. Allah'ın cezası.
Sen daha kocanı beğenme.
Ya kim demiş beğenmiyorum diye? Ay benim canım. Ay benim bir tanem. Ay benim aslanım. Kocaların şahı. Aslanım benim. He. Kurban olurum başına. Kurban olurum gözüne.
Gelelim Saniye ve Gaffur'la ilgili dikkatimizi çeken ayrıntılara. Zaman zaman Gaffur'u küçük gören Saniye oldukça hırslı bir kadın.
Kocasının potansiyelinin kendine yetmediğinin farkında, şartları e, daha iyi olsaydı e, neler yapabileceğinin de farkında. Ama bir şekilde bu şartlar içinde ki en yüksek ihtimalini araştıran bir kadın olarak görüyorum.
Ya adam yerine koymadın Yılmaz gitmiş beylerin arasına girmiş. Sen hala burada hoşçekçilik yapıyorsun. Yapma Allah aşkına. Aferin. Otur burada otla da. Kal, kal burada.
Ya Saniye.
Kal otlamaya devam et.
Neymiş kız bizim derdimiz?
Bir de soruyor musun?
Saniye, elimde makas var.
Başlatma lan makasına.
Bu sempatik ikiliyi izlemekten keyif alıyoruz. Selin Yeninci ve Bülent Polat arasındaki uyum takdiri hak ediyor.
Ben bunu e, ilk bölümü izlediğimde de e, söylemiştim. E, çok yetenekli bir oyuncu grubunun içindeyim. Çok yetenekli bir ekip. Yani herkes oynadığı rolün hakkını veriyor, çok iyi yorumluyor, e, görsel olarak çok iyi duruyor, e, herkes çok çalışıyor.
Ne yapıyorsun ya? Şşş! Ne yapıyorsun? Öyle üstüne pisiyle şeyle girme benim yatağıma. Bırak. Çık lan buradan. Çık. Gaffur. Çık dedim.
Kız ben seni çok seviyorum Neli. Bilmiyor musun?
Ben de seni seviyorum.
Gaffur gibi yalancı ve çıkarcı olan bir karakterin böylesi sevilmesi az rastlanır bir durum. Bakalım Bülent Polat bu konuda ne söyleyecek?
Gaffur'un e, evet parayla ilgili ve yemekle ilgili bu temel iki ihtiyacıyla ilgili ciddi sıkı. Yani e, sürekli aç ve doymak istiyor. E, paraya karşı çok şeyi var. E, böyle bir açlığı hem paraya hem yemeğe karşı.
Kız içim kazındı içim. Sabahtan beri hulardan buraya, buradan hulara. Koş koş iflahım kesildi ya.
Oh, İrmik helvası mı o? Çok acıktım. Çok acıktım. Çok Acıktım. Çok acıktım. Çok acıktım. Çok acıktım. Gel artık.
Oynarken çok eğleniyorum o durumlarda. Hani onlar bana zevk veriyor. Koşarak Demir'e gelmek, onun kapısını açmak. Bunlar beni çok eğlendiren şeyler. Onu dinlemek.
Demir Bey, müjdemi isterim.
Ne oldu?
Yılmaz denen yerini buldum bey.
Gaffur!
İşte Marabayla olan ilişkisi çok başka. Ee, biraz böyle şeyin, Demir Yaman'ın hani sahneden çekildiğinde onun böyle bir şeyi gibi, taklidi gibi bazı eylemleri. Oraları oynaması çok keyifli.
İşiniz gücünüz başınızdan aşkın olduğu için dedim bir de bunlarla sizi...
Benim hangi işle uğraşacağıma sen mi karar vereceksin lan?
Senin yüzünden oldu. Hepsi senin yüzünden oldu. Yürü. Yürü tarlaya çapa yapacaksın. Yürü. Yürü Allahsız. Sen de çapa yapacaksın.
Ne kadar işte kötülük yapsa da, yemek yese de, parayla olan ilişkisi de şu da bu da ama bir anti kahramana dönüşmüş durumda. Tamam kızıyoruz mızıyoruz ama bir taraftan da eğlendiriyor.
İçeride de gıcır gıcır makineler var Yılmaz. Hepsi de yeni. Senin mi?
Benim. Hayırdır?
Hiç.
Soy bakalım şunları.
Acemi asker miyim ben ya? Ben bu konağın kahyasıyım, kahyası.
Kahya mısın sen? Kahya mısın? Benim canımı sıkma Gaffur.
Bir zamanlar Çukurova'da Saniye ile ilgili en ilgi çekici tarafsa oldukça cilveli bir yanının olması.
Ben onu özellikle çekicilik olsun diye, bu kadın biraz da çekici olsun diye koyduğum bir şey olmadı. İçinde akmaya başlayınca biraz Adanalı kadınlarda da var. Böyle bir işveliler. Yani şöyle bir kafede oturduğunuzda burada e, dişi, ilk dişilikleri çarpıyor gözünüze. Ellerinin kullanımları, bakımları, konuşmaları, gerdanları. Böyle bir yerden, yani bir, <laughs> bir halden halletme var yani aslında işlerini.
Ey, gene mi soğan kırdın? Ya az tut şu ağzını. Hani sonra bana yatakta diyorsun, niye yanıma yanaşmıyorsun?
Tamam tamam, yemiyorum kız.
Teke gibi kokuyor ha, çıkar.
Kız daha geçen hafta giydim, temiz bu ha.
Ya ben seni bir haftalık mintana dolaştırır mıyım aslanım?
Saniye. Kız canım sen öyle çekiyor ki.
Ya yılışma hemen, yılışma.
Çok özledim ben seni ya, çok özledim.
Gaffur, olmaz. Büyük hanım kıymetini nasıl anladı anlatmadan hayatta olmaz. Yemin içiyorum döner sırtını yatarsın.
Saniye ve Gaffur hikayenin merkezinden kopmadan kendi oyun alanlarını yaratarak izleyiciyi dünyalarına çekmeyi başarıyorlar.
Oynarken Gaffur'un durumlarını çok eğleniyorum.
Galiba bu karşı tarafı da eğlendiriyor ki ya günün sonunda drama da olsa, komedi de olsa eğlendirme çok önemli. İnsanlar evinde e, bütün o günün, ben de şimdi bugün çalışıyorum burada açıkçası. Akşam olsun gideyim, o açacağım A T V'yi saat sekizde mısırımı falan alacağım işte öyle. Oturacağım ve bütün günün her şeyini unutup e, diziyi izleyeceğim.
Ya çok çalıştım, o yüzden de karşılığını görüyor olmak, e, emeğin karşılığını bu kadar bolca, bereketle alıyor olmak çok hoşuma gidiyor. Çok mutlu oluyorum. Bir Zamanlar Çukurova A T V'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.
Bir Zamanlar Çukurova A T V'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.
Ve unutmayın, dizi A T V'de izlenir.